Hikaye, çarpıcı başlangıç. Bir yarasa, bir devrim ve mükemmel mojitonun ortak noktası nedir? Cevap sizi şaşırtacak, Bacardi. Markanın kökeni, Santiago de Cuba, bin sekiz yüz altmış iki. Girişimci ruhlu bir İspanyol göçmen olan Don Facundo Bacardi Masso, farklı bir rom hayal ediyor. O dönemin romları kaba, sert ve rafine edilmemiş. Mükemmelliğe takıntılı olan Don Facundo, bitkisel karbon filtreleme, kontrollü damıtma ve beyaz meşe fıçılarda yıllandırma ile yıllarca deneyler yapıyor. Sihirli formülü buluyor. Yumuşak, hafif ve zarif bir rom. Devrimci. Don Facundo, kardeşi Jose ile birlikte Santiago'da küçük bir damıtım tesisi satın alıyor. Ahşap kirişli mütevazı bir bina ve tesadüfen çatıda bir yarasa kolonisi var. İlk yıllar, Küba'da yarasa, iyi şansın, sağlığın ve servetin sembolüdür. Don Facundo'nun eşi Dona Amalia ısrar ediyor, yarasa logo olacak. Ve böylece Bacardi doğuyor, geleneklere meydan okuyan bir logoyla. İlk yıllar zorlu geçiyor. Rekabet şiddetli, Don Facundo'nun yöntemleri çılgınlık olarak kabul ediliyor. Ancak kalite kendisini gösteriyor. Bacardi Rom uluslararası ödüller kazanmaya başlıyor. Küba yüksek sosyetesinin favorisi haline geliyor. Bir yangın damıtım tesisini neredeyse yok ediyor. Bir kasırga Santiago'yu vuruyor. Ancak Bacardi direniyor. Aile, özel bir şey yarattıklarına dair inançla bir arada kalıyor. Büyüme ve genişleme. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Küba kaynıyor. İspanya'ya karşı bağımsızlık savaşı tüm hızıyla devam ediyor. Bacardi, bağımsızlık davasını destekliyor. Don Facundo'nun oğulları isyancı saflarına katılıyor. Damıtım tesisi gizli operasyonların merkezi haline geliyor. Küba nihayet bağımsızlığını kazandığında, Bacardi ulusal bir sembol haline geliyor. Özgürlüğün Rom'u. Marka tüm dünyaya yayılıyor. New York, Barcelona, Meksika. Bacardi'nin yarasası yükseklerde uçuyor. bin dokuz yüz yirmiler, caz ve kokteyllerin altın çağı. Bacardi her yerde. Mojito, Daiquiri, Cuba Libre. Bacardi ile doğan ve evrensel klasikler haline gelen içecekler. Bacardi'nin reklamcılığı yenilikçi ve cesur. Yarasa logosu modernleşiyor, ancak özünü koruyor. Markanın miti veya efsanesi. Ancak her şey güllük gülistanlık değil. bin dokuz yüz elli dokuzda Fidel Castro liderliğindeki Küba devrimi, Bacardi'nin Küba'daki tüm mallarına el koyuyor. Bacardi ailesi evini, damıtım tesisini, her şeyini kaybediyor. Acı verici bir sürgün başlıyor. Ancak Bacardi ailesi pes etmiyor. Kararlılık ve ustalıkla, Rom'un ve tescilli markanın gizli formülünü Küba'dan çıkarmayı başarıyorlar. Bahamalar ve Porto Rico'ya yerleşerek imparatorluklarını sıfırdan yeniden inşa ediyorlar. İşte efsane başlıyor. Bacardi ailesinin, felaketi öngörerek, Küba'daki gizli yerlerde rom fıçılarını sakladığı söyleniyor.
Castro rejimi tarafından asla bulunamayan fıçılar. Keşfedilmeyi bekleyen gizli bir hazine. Gerçek mi, efsane mi? Kimse kesin olarak bilmiyor. Başka bir efsanede yarasa logosunu sarıyor. Bazıları, Taino Kızılderililerinin inançlarından ilham alan Dona Amalia'nın, koruyucu gücü nedeniyle yarasayı seçtiğine inanıyor. Daha şüpheci olanlar ise, bunun sadece rekabette öne çıkmanın orijinal bir yolu olduğunu öne sürüyor. Gerçek, Bacardi'nin tadı gibi, bir gizem dokunuşuna sahip. Güncel durum. Bugün Bacardi, dünyanın en büyük özel içki şirketidir. Tutku, azim ve mücadele ruhu üzerine inşa edilmiş bir imparatorluk. Bacardi'nin yarasası hala uçuyor ve yüz yetmişten fazla ülkede mevcut. Bir direnç, uyum ve her türlü zorluğun üstesinden gelme yeteneğinin sembolü. Düşündürücü kapanış. Bacardi bir romdan daha fazlasıdır. Bir aile, sürgün, devrim hikayesidir. Her yudumda tadılan, her kadehte hissedilen bir hikaye. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bütün bir hikaye vardır. Bu hikayeyi beğendiyseniz, en sevdiğiniz markaların arkasındaki daha fazla sırrı keşfetmek için Mitos ve Markaları beğenin ve abone olun. Şerefe!